Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugünlerde beklediğimiz önemli gelişmeler olmuştu. Öğrenci arkadaşlarımız hem bu yıl üniversiteye başlayacak olanlar hem ara sınıflar için zamlarla ilgili olarak K Y K bursları, yurtları dün Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamayı paylaşmıştık sizlerle. Ancak videomuzun sesinde problem vardı, teknik bir sorundu. Şimdi daha özet ve merak ettiğiniz bazı sorulara da cevap vererek bir toparlamak istiyorum. Bu videoda ne değişiklikler oldu bu yıl için, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı için? Temmuz ayında depozito ücretlerimize zam gelmişti ve mecburen bunun yatırılması gerekiyordu ve herkes yatırmıştı. Ara sınıflardan bahsediyorum. Dolayısıyla zam o anda kesinleşmişti. Dün yapılan açıklamada K Y K yurtlarına bu yıl zam gelmeyecek. Bu yıldan kasıt sadece iki bin yirmi iki Aralık sonuna kadar mı yoksa iki bin yirmi üç Haziran'a kadar mı? Bu yıldan kasıt benim anladığım iki bin yirmi üç Haziran'a kadar eğitim öğretim dönemini kapsayan bu zaman diliminde zam yok. Yani iki yüz kırk lirayla dört yüz elli lira arasında yurt fiyatları geçen yılki gibi sabit kalacağını dün Cumhurbaşkanı açıkladı. Peki depozito ücretimizi yatırdık zamlı olarak diyenler, onlarla ilgili bir açıklama yapılmadı. Ama tabii ki eğer hakkımı aramak istiyorum, zam gelmediyse niye fazladan verdim diyenler varsa dilekçeyle başvurularını yapabilirler. K Y K'ya ya da CİMER'e yazabilirler. Şimdi arkadaşlar yeni yurtların açıldığı müjdesi dün verilmişti. Bugün yedeklerle ikinci faz ikinci yerleştirme ile ilgili sonuçlar da açıklanmış oldu. Eğer sıranız gelmişse hemen ücretinizi yatırıp E-Devlet'ten kaydınızı yapın. Fakat sıranın çok yavaş ilerlediğini söyleyen arkadaşlarımız var ve hatta sıranın azalması gerekirken arttığını belirtenler var. Bununla ilgili olarak da nedenini yine sorabilirsiniz. Yatay geçiş yapan, dikey geçiş yapan, ek yerleştirmeyle yerleşen, yüksek lisans yapan, yetenek sınavıyla yerleşen arkadaşlarımız hala daha yurt sonuçları belli değil. Daha doğrusu yurt başvuruları belli değil. Başvurular başlayacak arkadaşlar. Sizin için yepyeni başvuru açılacak ama tarih verilmedi. Muhtemelen o da artık önümüzdeki hafta olur. Çünkü artık ek yerleştirmeler de sonuçlanacak. Buradan zaten yine haberini vereceğim sizlere. Ve burslara bir göz atacak olursak, burslara şu an için iki bin yirmi iki yılı için sekiz yüz elli liralık ödemeler devam edecek. Bir zam artışı yok. Bu Ocak ayında zaten her yıl rutin olarak artıyor. Bu yılda artacağını dün Cumhurbaşkanı açıkladı. Ancak oran konusunu merak ediyorsunuz. Kaç lira olur diyorsunuz. Bu ayki enflasyon yüzde seksen çıkmıştı. Tabii ki yüzde seksen yaklaşık olarak gelebilir tahminimiz. Ama Ocak ayında zamanın şartları neyse ona göre zam yaparız demişti ya dün Cumhurbaşkanı. Artık Ocak ayında enflasyona bakarız. Yine o oranda zam muhtemelen yansıtılır. Ne kadar alıyoruz anladık da ne zaman başvuru yapıyoruz ve Ne zaman alacağız ilk ödemelerimizi? Bu konuda arkadaşlar şöyle, Ekim ayında başvurular olur. Burslarınızı ya da kredilerinizi Ekim'den itibaren alacaksınız. Ama ödemeler Kasım'a ya da Aralık'a sarkabilir. Sarkarsa da Kasım'a sarkarsa iki aylık, Aralık'a sarkarsa üç aylık ödeme alacaksınız. İlk defa alanlar, geçen yıl alanlar normal ödemelerine devam edecek. Her ayın altısıyla onu arasında T C kimlik numaranıza göre ödemelerini Ziraat Bankası Bankkart Genç bu kart aracılığıyla yapabilirsiniz. Ziraat mobil uygulamasını da kullanarak gerekli işlemlerinizi de oradan kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu yıl kredi almak mantıklı mı sorusu, evet bu yıl kredi almak bana sorarsanız mantıklı çünkü zaten yüzde seksen enflasyondan bahsediyoruz. Zaten dört yıllık bir lisans örneğini verirsek iki yıl sonra ödemeye başlanıyor. dört yıl lisans bitecek, iki yıl sonra ödemeye başlayacak ve aldığımız kadar süre içerisinde dört yıl boyunca almışsak dört yılda ödeyeceğiz. Dolayısıyla bu kadar uzun bir zaman diliminde enflasyonla zaten aldığımız ve ödediğimiz para arasındaki fark olacak. Bir de bu yıl yapılan düzenlemeyle ana para sadece ödenecek, faiz ödenmeyecek. Hem geçmişte alanlar hem gelecekte bu yıldan itibaren yeniden başlayacaklar için kanuni düzenlemesi Ekim ayında mecliste olacak. Dolayısıyla kredi almak da mantıklı. Hem burs hem kredi ikisi bir arada alabilir miyim diye soran arkadaşlarımız, ikisi birlikte olmuyor. Tek başvuru yapıyorsunuz. Hangisi çıkarsa onu alıyorsunuz. Miktarları, her şeyler aynı. Sadece bursun geri ödemesi yok ama öğrenim kredisinin geri ödemesi var. Ve bir önemli nokta daha, geçmişte yüksek enflasyondan dolayı iptal eden arkadaşlarımız vardı öğrenim kredilerini. Birkaç ay alıp kapatanlar vardı. Tekrar ödeme açma yapıp tekrar alabilirsiniz. E-Devlet'e girip K Y K ödeme açma işlemi yapıyorsunuz. Hemen o ay içerisinde açılmıyor. Biraz zaman alıyor. Onu size söyleyeyim başvuruyu yaptıktan sonra. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın merak ettiği bir takım noktalar vardı. Oraları bir açıklamak istedim. Başvurular başlayacak ve birlikte yapacağız. Hiç merak etmeyin. Sürecin başından sonuna kadar sizlerle birlikte olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.